Efendim FRPnet ekranlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir listeyle karşınızdayım. Ben Özay Şen. Bu video içerisinde Cyberpunk'ın ekmeğini birazcık daha yemeye devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere Cyberpunk 2077 Hype Train'i geldi, geçti, gitti. Biz de yine de üzerinde birazcık daha konuşalım istiyoruz. Ama konu tabii ki oyunun kendisi değil, beslendiği türden devam ediyoruz. Daha öncesinde Cyberpunk oyunları üzerine bir video hazırlamıştık. Şimdi sıra geldi Cyberpunk türündeki filmlere. Cyberpunk filmleri en amiyane tabirle bilim kurgu filmlerinin aslında bir alt türü olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle türün yaygınlaşmaya başladığı 80'li yıllar içerisinde ilk önemli örneklerini görüyoruz. Yönetmenler ve senaristler tarafından çabucak benimsenen bir tür, ancak gelişmesi ve ilerlemesi birazcık uzun sürüyor. Meşakkatli bir iş. Çünkü Cyberpunk'ı anlatabilmek birazcık zor. Özellikle de transhümanizm konusunu aktarabilmek bir hayli zor. Çünkü paragraf arasına bazı mesajlar yerleştirmek gerekiyor ve izleyicinin gözüne bunlar sokulduğu zaman da sıkıcı olabiliyor. Baştan ben bu konudaki uyarımı yapayım. Cyberpunk filmleri izlemek biraz zordur. Aralarında kaliteli olanları bulmak daha da zordur. Ben kendi açımdan çok beğendiğim 13 adet Cyberpunk filmini sizler için listeledim. Bunu yaparken de iyiden kötüye, kötüden iyiye gibi bir listeleme yapmadım. Sadece benim gözümde ve genel olarak da kabul görmüş, beğenilmiş Cyberpunk filmlerini sizlere sunacağım. O zaman hazırsanız başlayalım. İlk filmimiz Blade Runner 2049, 2017 yılında vizyona girmiş. Yönetmenliğini Denis Villeneuve, Denis Villeneuve.
Denis Villeneuve.
Blade Runner 2049 vizyonda çok büyük başarılar aslında yakalayamamıştı. Keza ilham kaynağı olduğu Blade Runner filmiyle benzerlikler taşıyordu bu konuda. Çünkü izlemesi zor. Ağır tempoda ilerleyen bir filmdi. Daha öncesinde biliyorsunuz ki bu film Ridley Scott tarafından beyaz perdeye aktarılmıştı. Blade Runner 2049 hikayeyi daha da ileriye götüren ve o cyberpunk temasını, atmosferini başarıyla yansıtan bir filmdi. Uzun bir film, izlemesi zor bir film. Ancak oyuncu kadrosuyla, cyberpunk temasını anlattığı atmosferiyle ve hele ki müzikleriyle tam anlamıyla cyberpunk türünü konu eden bir film. Zamansız bir kült oldu. Gerçek Blade Runner 2049'un o kullandığı renk paleti ve çekim kalitesiyle de kendinizi zaten bir anda filmin içerisinde buluyorsunuz. Başından sonuna kadar. Size tavsiyem izlerken kesinlikle başka hiçbir şeyle uğraşmayın, telefonla uğraşmayın, muhabbet etmeyin. Filme başlayın ve bitirin. Bitirdikten sonra ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Sıradaki filmimiz Akira. 1988 yapımı bu anime filmi zaten Cyberpunk'ın temellerini atan da En iyi filmlerden bir tanesi. Sürekli gösterilen örneklerden bir tanesidir. Takip ediyorsanız Taika Waititi şu an bunun bir sinema uyarlaması üzerine çalışıyor. Henüz bir görsel, grafik, bir tanıtım, bir şey göremedik ama Katsuhiro Otomo'nun bu ortaya koyduğu Akira'yı sinemaya nasıl yansıtacağını çok merak ediyorum. Çünkü dönemi itibariyle bir anime film olmasına karşın 80'lerdeki birçok filmden çok daha kaliteli bir filmdi. Çünkü detaycılığı muazzamdı. Burada anime çizgi filmidir yoksa anime animedir bir kavgası vermeyeceğim ama sonuçta bu bir çizimlerle, çizgilerle yapılmış bir şey olmasına karşın bir filmden çok daha başarılı görsellere sahipti. Zaten bu görsellik 80'lerin sonu ve 90'larda bilim kurgu ya da cyberpunk türünde film çekecek yönetmenleri de derinden etkilemişti. Özellikle Hollywood'daki, Amerika'daki yönetmenler Akira'dan çok fazla etkileneceklerdi. Akira'yı izlemediyseniz ya da gözünüzden kaçtıysa sadece bir cyberpunk filmi olarak değil, sinemayı seven bir olarak da mutlaka izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Eğer Akira'nın filmine doyamazsanız konu edindiği mangaya da bakabilirsiniz. Türkçe'ye de çevrildi ilk cildi en azından gerekli şeyler tarafından. Tabii bizim konumuz sinema ama Akira'yı da dediğim gibi bir sinema severseniz mutlaka izlemeniz gereken filmler arasına almanız gerekiyor diye düşünüyorum. Sıradaki filmimiz bir başka anime filmi Ghost in the Shell, 1995 yapımı bu film daha sonrasında Wachowski kardeşlere de ilham kaynağı olacak ve Matrix'i ortaya çıkartmalarına neden olacaktı. Yakın tarih içerisinde Scarlett Johansson'ın da başrolünde olduğu bir live action filmi çekildi. Tabii ki animesi kadar başarılı değildi. Aynı görselliğe, aynı tona sahipti ama tabii ki Ghost in the Shell'in döneminde sinemada yaptığı o yeni bakış açısı bir başkaydı yani gerçekten. Live action filme geçildiği zaman bazı noktalarda ruhunu kaybettiğini kabul etmek gerekiyor. Neden Ghost in the Shell'i bu listeye alıyoruz? Cyberpunk'ın ana temalarından biri olan transhümanizm, bu insanın artık insan benliğinden çıkıp makineleşmeye başladığı fikrini böyle gözümüze soka soka anlatan yapımlardan bir tanesi. Film yapı itibariyle insan zihni ve aklının aktarılıp aktarılamayacağı ya da bunun korunup korunulamayacağına ilişkin felsefi soruları da beraberinde getirdiği için izledikten sonra teknolojiye farklı bir gözle bakmaya başlayabilirsiniz demedi demeyin. Madem Ghost in the Shell dedik, ilham kaynağı olacağı Matrix'ten de bahsetmeden geçmeyelim. Wachowski kardeşlerin artık kız kardeşler oldular da 1999 yapımı bu muazzam oyuncu kadrosuna sahip, böyle zihnimizi açan gerçekten deli yapımlardan bir tanesi. Hem hikaye anlatıcılığı, hem felsefi konusu, hem görsel efektleri, hem de o dönemde sinemada daha önce hiç tekniği kullanılmamış, esamesi okunmamış kamera açılarının kullanılmasıyla o slow motion'lar ya da stop motion görüntüleri bizlere sunan ilk filmdi. O meşhur Keanu Reeves'in karakterinin çatı katında ajanlardan kaçmak için yaptığı harekette kullanılan o kameranın böyle etraftan dönüp 360 derece seri fotoğraf çekmesiyle ortaya çıkan görsellik daha sonrasında 2000'lerde birçok filmde kullanılacaktı ama hiçbirisi Matrix kadar bunu başarılı kullanamadı. Matrix'i izlememiş olabilirsiniz. Niye izlemediğiniz zaten ayrı bir soru hikayesi de. Niye izlemeniz gerektiğine dair söylemem gerekirse Matrix hem bir cyberpunk hem de bir post apokaliptik aslında türe giriyor. Bilim kurgunun çerçevesi altında alırsak çok ilginç bir konuya sahip olduğunu söyleyebilirim. Bundan yüzler yüzler yıl sonra insanların ve robotların birbirine giriştiği bir savaşın ardından insanların yer altına çekildiği ve hayatta kalabilmek için robotlara karşı verdikleri mücadelede sanal bir ortama girerek, bir Matrix'e girerek buradaki arayışlarını konu ediniyor. Tabi burada da Matrix'ten sonra gelecek en önemli sorulardan bir tanesi de biz insanlar olarak aslında bir simülasyonda mı yaşıyoruz ve bunun farkında değiliz. Çünkü Matrix aslında alttan alta bunu da sorgulayan filmlerden birisiydi. Gelelim kenarda kıyıda kalmış filmlerden bir tanesi. 2012 yılında vizyona girdi. Dredd çok dikkat çeken bir film değildi. Böyle vizyona girdi çıktı. Çünkü daha öncesinde 1995 yılında Sylvester Stallone'un başrolünde oynadığı Judge Dredd'in aslında yeniden bir uyarlamasıydı. Ki Dredd de zaten bir İngiliz çizgi romandan uyarlama. Bu da aslında hem cyberpunk hem de kıyamet sonrası bir dünyada geçiyor. Yaşanan büyük bir nükleer savaş sonrasında artık böyle Amerika yaşanmaz bir yere gelmiş. Çok büyük şehirlerde yaşıyorlar insanlar. Kapalı bir toplum haline gelmişler. 2012 yılında çekilen Dredd çok küçük bir bütçeyle çekilmesine rağmen keyifli görsellere sahip, aksiyon dozajı yerinde, hikaye anlatıcılığı kuvvetli ve tabii ki kökenlerine sadık kalarak hazırlanmış bir film. Karl Urban'ın canlandırdığı, ki kendisini Yüzüklerin Efendisi'ni hatırlarsınız ya da The Boys'dan hatırlarsınız Butcher karakteriyle. Hem yargıç hem jüri hem de cellat görevini alan bir polis aslında. Bu özel birim suçları yakalıyor, cezasını veriyor. Hükümde infaz varsa bunu da yerine getiriyor. Geleceğin dünyasında otoriter bir rejimin korunabilmesi için ağır kanun yaptırımlarının ve bu yaptırımları uygulayacak motomot kafadaki polis teşkilatının ilginç bir betimlemesi aslında Dredd. Filmin görselliği de muazzamdır. O zaman polis teşkilatı demişken yakın bir filme gidelim. Paul Verhoeven'in en beğendiğim filmlerinden bir tanesi olan Robocop 1987 yılında vizyona girdiğinde genel Amerika izleyicisinin kafasında farklı sorular oluşturmuştu. Çünkü insanın artık makineleşmeye başladığını, zaten o 80'lerde yükselen teknoloji, bu işte artan suç oranları ve suç oranlarına karşı bir dur diyemeyen eyaletler ve hükümet varken ortaya böyle robot gibi bir adam çıkıyor. İçinde bir insan var ama bu insan yenilmez bir insan ve bütün suçları ortadan kaldırıyor. Robocop aslında döneminin çok başarılı taşlamalarından bir tanesi. Hikayenin geçtiği Detroit şehri yıllarca suçla yönetilmiş bir şehir olduğu için ve orada geçen bir hikaye olduğu için de ilginç aslında anekdotlar içerir. Hatta yaklaşık bir 10 yıllık süreç içerisinde Detroit'in iflası gibi bazı konular vardı. Amerika'daki federal hükümetin çöküp çökmeyeceğine yönelik de böyle farklı fikirler ortaya çıkmıştı. Robocop bunu 1987 yılında aslında tespit ediyor ve diyor ki artık devletin yetersiz olduğu yerlerde çok kuvvetli mega şirketler araya girip devletin yetersiz kaldığı noktaları tamamlayarak kendi kontrol birimlerini oluşturacaktı. Robocop bunu anlatıyordu aslında. Polis teşkilatı artık suça karşı yetersiz kalıyordu ve bir mega şirket gelerek ölmek üzere olan bir polis alarak onu bir robota çeviriyordu.
Tabii burada robot halen insan beynine sahip olduğu için o bir robot mu insan mı gene transhumanizm sorularıyla karşımıza çıkan bir filmdi. Robocop'un ilk filmini tavsiye ediyorum. Diğer filmleri her filmle beraber yavaş yavaş saçmalayan bir seridir. İkinci filmi belki bir nebze olsun izleyebilirsiniz seriye hayransanız. Yakın dönemde yeniden bir uyarlama yapıldı. Onun da kadrosu çok iyidir ama açıkçası benim tavsiye edeceğim film 1987 yılındaki Robocop filmi olacaktır seri içerisinde. Döneminin ilginç filmlerinden birine bakacağız. Johnny Mnemonic 1995 yılında Keanu Reeves'in başrolünde olduğu bir cyberpunk filmi. Listeye girme sebeplerinin en başında benim izlediğim ilk cyberpunk filmlerinden bir tanesi olabilir. Galiba ben bu türden çok hoşlanıyorum dediğim televizyonda karşıma çıkan ilginç bir yapımda. Zaten Keanu Reeves bu filmdeki rolü sayesinde Wachowski kardeşlerin gözüne çarpıyor ve Matrix'teki rol teklif ediliyor. Burada bir zihin kuryeliği hikayesi var aslında. Bilginin çok kıymetli olduğu bir dönemde bilgiyi aktarabilmek için kişiler zihinlerindeki belli noktaları boşaltıp buraya veri yüklüyorlardı ve kuryelik görevi üstleniyorlardı. Johnny Mnemonic karakteri de bu bilgileri taşıyan kuryelerden bir tanesi. Film çok cheesy, çok çiğ bir anlatımı var. Fakat türün sevenlerinin garip bir şekilde çok beğendiği yapımlardan bir tanesidir. Böyle hani ismini görüyorsanız, şans tanımak istiyorsanız benden size tavsiye böyle hani çok kafanızın boş olduğu bir vakit Johnny Mnemonic'i izleyebilirsiniz. Yoksa gerçekten de günümüz şartlarına bakıldığında görsel efektleri, oyunculukları falan çok kötüdür. Ama genel tema itibariyle cyberpunk türünde en sevdiğim filmlerden biridir de bu çiğliğiyle beraber. Madem çiğlik, kötü oyunculuk ve düşük bütçe dedik, geçelim büyük bütçeli yapımlardan bir tanesine. Total Recall 1990 yapımlı Paul Verhoeven'in gene Robocop'u yönetmenini bahsetmiştim kendisinden, çektiği Philip K. Dick'in başka bir öyküsünden uyarlanmış. Döneminin en büyük bütçeli filmlerinden bir tanesi. Şu an açıp baksanız filmde kullanılan pratik makyajlar halen geçerliliğini koruyor. Dönemin en pahalı filmi diyorum çünkü çok uzun bir süre boyunca Total Recall'ın kullandığı bütçeye yakın bir film gelmiyor 90'lı yıllar boyunca. Hem oyuncu kadrosuyla hem görsel efektleriyle hem de plastik makyajlarıyla çok başarılı bir film. Ki bir de filmin başında 80'lerin ve 90'ların en meşhur aksiyon film yıldızı Arnold Schwarzenegger var. Daha ne olsun diyorum, bu filmi izlemediyseniz yapıştırın gitsin, hiç acımayın derim. Hikaye olarak da daha öncesinde Mars'a gitmemiş Quid isimli bir inşaat işçisine bakıyoruz ve diyor ki ben Mars'a gitmek istiyorum. Sürekli içimde bir Mars'a gitme hissiyatı var diyor. Fakat gidecek bütçesi ya da vakti yok. Bunun için anı yerleştirme programı sunan bir şirketle anlaşıyor ve daha sonrasında işler karışmaya başlıyor. Burada gene Philip K. Dick'in kendi paranoyalarından ortaya çıkmış bir hikaye var. Devletler, mega şirketler ya da bilmediğimiz farklı gizli örgütler zihnimize bilgi yerleştirebilir mi? Anı yerleştirebilir mi? Yaşadığımız anılar aslında ne kadar taze ya da ne kadar gerçek gibi soruların cevabını arayan bir film. Filmi bitirdiğiniz zaman da gene soru işaretleri de kendisini uzun bir süre boyunca devam ettirecek.
Benden söylemesi. Yakın tarihli filmlerden birine gideceğiz. Bir manga uyarlaması live action'a çevirdi. Robert Rodriguez'in yönetmenliğini yaptı. James Cameron'un da gene yönetmen ve yapımcı olarak da destekte bulundu. Alita Battle Angel 2019 yılında sessiz sedasız sinemaya çıkmış ama sevenlerinin bol olduğu güzel bir yapım. Burada da gene cyberpunk ve post-apokaliptik kıyamet sonrası temalarını harmanlayan bir yapı var. Yaşanan gene büyük bir savaş var ve savaş sonrasında azınlık insanlar bir şekilde hayatta kalmaya başarmışlar. Fakat bir tabii ki fakir kesim var, bir de zengin kesim var. Gene burada Cyberpunk'ın ana temalarından bir tanesi olan high tech, low life, yani yüksek teknoloji, düşük yaşamlar. Teknolojinin kolay ulaşabildiği ama tabii ki bu post apokaliptik anlatımdan kaynaklı tam olarak çözülememiş, çok böyle artık işin mühendisi olmuş insanların anlayabildiği bir dünyadan bahsediyoruz. Herkesin hayali o gökyüzünde bulunan şehre taşımak ve rahata erişmek. Ancak yeryüzünde hayat o kadar kolay değil. Film Fox tarafından yapılmıştı ve tabii ki Disney Fox birleşmesinin ardından proje rafa kaldırılmıştı. Ancak son dönemde alınan bilgilere göre de Robert Rodriguez filmin Disney tarafından raftan indirilip tekrar masaya yatırıldığını söylüyor. Umarım bu serinin de devamı gelir. Ucu açık kalmıştı. Beğendiğim bir filmde devamı da gelir umarım. Sıradaki filmin birazcık tartışmalara ortam sağlayan film. 2012 yılında vizyona girdi. İsmi Looper. Yönetmeni Rian Johnson. Evet, The Last Jedi'yi çeken Rian Johnson'dan bahsediyorum. Bu yönetmeni ilk defa Looper'da görmüştüm. Zamanda yolculuk ve zaman paradoksu üzerine yapılmış en güzel anlatılardan bir tanesidir aslında. Hikaye aslında yazgı paradoksu adı verilen bir zamanda yolculuk kavramını anlatmaya çalışıyor. Yani film şunu anlatmaya çalışıyor. Zaman çizgisine göre önceden yaşanmış bir olay sonradan yaşanacak bir olaya gebe olacaktır. Ancak sonradan yaşanmış olay bir şekilde önceki olaya da gebe olacağı için bunun başlangıç noktası neresi bilinemiyor. Bu yüzden yazgı paradoksu deniliyor. Looper da bunu anlatıyor. Filmin başlangıcı zaten çok ilginçtir. Zamanda yolculuk henüz bulunmadı ancak bulunduğunu biliyoruz. Neden? Çünkü bundan 20-30 yıl sonra zamanda yolculuk yapıp buraya gelen insanlar var. Ancak biz şu an bu teknolojiyi bilmiyoruz diyorlar. Gelecekte insan öldürmek, birisini ortadan kaybetmek çok zor artık. Devletin otoriter yapısı çok insanların üzerine baskılanmaya başlamış. Suç örgütleri de kurtulmak istediği insanlardan kurtulmak için onları zamanda geriye atıyorlar ve geçmiş zamandaki kişi de bunları ortadan kaldırıyor. Çünkü daha rahat bir ortam var orada. Tema olarak cyberpunk temasını kullanıyor ve bunu zamanda yolculuk hikayesiyle birleştiriyor. Joseph Gordon-Levitt ve Bruce Willis aslında başrolde filmin, ikisi de aynı karakteri canlandırıyor. Ancak hikayesel açıdan bu zamanda yolculuk filmlerinin en büyük problemlerinden bir tanesi hikaye anlatımında bazı boşluklar oluşabiliyor. Filmin en büyük eleştiri noktalarından bir tanesi buydu. Ancak bu ikilinin oyunculuk performansı sayesinde daha izlenebilir kılıyor. Keza cyberpunk türünün güzel yansımalarından da biri olarak karşımıza geçiyor. Hem araç tasarımları hem şehir tasarımları hem de insanların yaşayış biçimleri olarak arka plana baktığınız zaman beslenebileceğiniz çok fazla unsur var. Listenin sonuna gelirken yeni yapımlardan birine daha bakalım dedim. Ready Player One 2018 yılında vizyona girdi. Ernest Cline'ın romanından uyarlandı. Yönetmenliğini Steven Spielberg yaptı. Peki Ready Player One ne anlatıyor? Bir aslında Simülasyon içerisinde yaşama hikayesi anlatıyor. Yakın gelecekte geçen bir film. Çok kompakt bir halde yaşıyorlar. Para kazanmak çok zor. İş bulmak daha da zor. Ve kaçabilecekleri Oasis isimli bir simülasyona giriyorlar. Bu için bir tabii ki sanal gerçeklik gözlüğü takıyorlar ve orada istedikleri her şeyi yapabiliyorlar. İstedikleri kişi olabiliyorlar. Oyunun yaratıcısı vefat ediyor ve geriye bir bulmaca bırakıyor. Oyunun katılımcıları da bu bulmacayı bularak sonsuz zenginliklere ulaşmak için bir maceraya çıkıyor. Cyberpunk türü alttan alta kendisini hissettiriyor ancak filmin genel yapısı olarak geek kültürüne sürekli dirsek teması halinde kalması keyifli. Zaten ana karakter mesela bir DMC-12, bir DeLorean kullanıyor. Flört ettiği hanımefendi Akira'daki motosikleti kullanıyor gibi. Böyle işte hani geek kültürünü seviyorsanız çok fazla detay bulabileceğiniz filmlerden bir tanesi. Keza sanal gözlükler, sanal gerçeklikler, arttırılmış görsel teknolojiler vesaire gibi konularda da ilginç bir aslında sosyal taşlama yapıyor. Yani insanların gerçek hayattan uzaklaşıp sanal dünyaya kendilerini daha fazla atmaya başladıkları ve gerçeklikten koptukları bir hikaye sunumu sunuyor. İlginç bir film. Steven Spielberg'ün çok fazla kendi kullandığı o temalar var. Genele hitap eden bir yapısı var. Ortalama bir film. Öyle aman aman bu listedeki en iyi filmlerden biri demeyeceğim ama romanı çok beğendiğim için daha haliyle beğenmek zorunda kaldığım gibi hissediyorum. O yüzden listeye kendisi birazcık torpilli girmiş oldu. O zaman Ready Player One'da geçerek bir sonraki filmimize bakıyoruz. Sinema sektöründeki en garip yönetmenlerden bir tanesi Luc Besson, The Fifth Element filmiyle 1997 yılında karşımıza çıkmıştı. Moebius mahlasıyla bilinen rahmetli John Groud'un çizimlerinden fırlayan The Fifth Element, Cyberpunk aslında bakıldığı zaman her yerinden fışkıran bir film. Birazcık mistisizm, birazcık space opera tadı da var içerisinde. Oyuncu kadrosu çok başarılıdır. Anlatısı çok kuvvetlidir. Dönemi itibariyle kullandığı pratik makyaj efektleri de çok iyidir. Total Recall'de bahsetmiştim. 1997 yapımı bir film olmasına rağmen açıp baktığınızda halen kendisini izleten bir film. 1997 yılındaki The Fifth Element'te keza öyle. Fifth Element uzun lafın kısası zamansız yapımlardan biridir. Ne zaman açıp izlerseniz izleyin halen tazeliğini koruyacaktır sizin için. Ve geldik listenin sonuna. Dark City 1998 yılı Alex Proyas. O meşhur Alex Proyas. Hani Crow filmini çeken sevgili abimiz Dark City ile 1998 yılında sinemada başarıyı yakalayamamış ancak kült bir film çekmeyi başarmış yönetmenlerden bir tanesi. Keza Crow'da da öyle olmuştu. Bu işte kaset blockbuster denilen kaset kiralama dönemlerinde, işte daha sonra CD ve DVD kiralama dönemlerinde yükselişe geçen Dark City, Cyberpunk'ın temel aldığı o noir dönemi yapıyı anlatan filmlerden bir tanesi. Buram buram Cyberpunk kokmuyor, gözünüze sokmuyor Cyberpunk filmi olduğunu ama temelini aldığı yapı taşları itibariyle aslında Cyberpunk'ın en kaliteli örneklerinden bir tanesi olarak da karşımıza çıkar. Oyuncu kadrosunu da çok beğenirim bu filmin. Anlatısını da çok beğenirim. Karanlık mistik bir havası vardır ve o gotik noir yapısı içerisinde geçmişini hatırlamayan ve Bulunduğu şehirde neden bulunduğunu anlamaya çalışan bir adamın macerasına eşlik ederiz. Şaşırtıcı finali olan filmlerden bir tanesidir. Hani izlemediyseniz film hakkında hiçbir şey okumaya çalışmayın. Hani olabilecek en az spoilerlı şekilde filmi size satmaya çalıştım. Hani oturun başlayın ve bitirin filmi. Gerçekten ağzınızda çok lezzetli bir tat bırakacak diye düşünüyorum Dark City içinde. Evet, böylece listenin sonuna gelmiş buluyoruz ve videonun da haliyle sonundayız. Cyberpunk türünde çekilmiş, mutlaka izlemeniz gereken 13 filme yer verdim. Niye 13 ben de bilmiyorum. 7 de olabilirdi, 10 da olabilirdi, 20 de olabilirdi ama ben 13 tanesini uygun gördüm. Türe katkı sağlayan çok daha fazla Cyberpunk filmi var. Çoğuna yer vermedim. Liste bayağı kabarıp gidiyordu. Aralarında birazcık değişiklik yaparak bu filmleri mutlaka izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Sizin beğendikleriniz ya da bu liste içerisinde izledikleriniz, liste içerisinde olmasını gerektiğini düşündüğünüz ya da gözümden kaçan filmler ya da başka başka şeyler için lütfen yorumlarınızı aşağıda eksik etmeyiniz. Bu videoyu sonuna kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizden şimdilik bu kadar. Başka videolarda, başka listelerde ve rehber videolarında ve tabii ki YouTube üzerinde yaptığımız canlı yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.